Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan en son açıklamada on yedi Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde koronavirüs sebebiyle maalesef otuz beş can da aramızdan ayrıldı. Korona sebebiyle otuz beş kişi daha maalesef bugün hayatını kaybettiği duyuruldu. Buradan hayatını kaybeden otuz beş kişiye Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Test sayısı iki yüz yirmi dokuz bin beş yüz seksen iki, vaka sayısı altı bin dokuz yüz on sekiz. Maalesef vefat sayımız otuz beş. Haftalık ortalamaya göre ağır hasta sayıları açıklanmaya başladı ve haftalık ortalama ağır hasta sayısı ise beş yüz kırk üç olaraktan açıklanırken hasta sayısı üç bin üç yüz sekiz açıklandı. Haftalık ortalama vaka sayısı ise otuz dört bin dokuz yüz otuz üç olaraktan açıklandı Bakan Koca tarafından. Ayrıca yatak doluluk oranları yüzde elli nokta dört, erişkin yoğun bakım doluluk oranı ise yüzde altmış üç olaraktan açıklanmış durumda Doktor Fahrettin Koca tarafından. Maalesef vakalardaki artışlar devam etmekte. Bundan dolayı sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya lütfen özen gösterelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.